Şurası bayağı bir kötü olmuştu. Kuşların kirliliğinden şurada kelebek var. Şöyle güzelce temizlendi. Mis gibi çamaşır suyu kokuyor. Şu şekilde. Birazdan şunu da yıkayıp çıkarıp yıkayacağım. Perdeler de yıkansın, hemen serilecek. Anne sen buradan çekil, toz içinde kalırsın, gel. Dur burada.
Camlar mis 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 oldu. Her ne kadar şöyle şurayı da göstereyim. Çamaşır suyuyla temizlendi. Mahvoldum mahvoldum ama inşallah çoğunu tamamladım. Bu arada size bahsetmeden hemen böyle videoyu başlattım ama iki tane oda, Karahan'ın odası yani giyinme odamız, kendi odamız, bir de mutfağın camlarını sildim. Perdelerini çıkardım, yıkadım. Kuruyunca belki güneşliklerini ütüleyeceğim ve sereceğim. Bu arada çok fazla ses var. Komşuda artık tadilat mı var, ne oluyor bilmiyorum. Sadece şundan bahsetmek istiyorum. Böyle çok gelişi güzel gibi temizlenmiş gibi görünse de aslında çok çok büyük bir pislik vardı. Toz vardı camlarda. Etrafta da çevrede de korkunç derecede inşaat olduğu için sürekli çok fena tozlanıyor. Ama çok fazla böyle işte kovalı sulu yapmadım aslında. Hem buna gerçekten gücüm yok. Normalde hastayım bugün ama bir yandan da böyle yapmam gerekiyordu. Çünkü hem o kaba temizliği almam gerekiyordu. Hem de şöyle bir durum var. Tekrar devamında ben burayı temizleyeceğim. Şimdilik sadece o pis görüntüyü sildim ama aslında gayet yeteri kadar da temiz oldu yani. Sadece böyle kimisi sirke falan katar ya, işte camlar tekrardan böyle kolay kolay kirlenmesin diye o tarz bir temizlik gerekebilir. Devamında tekrar yapacağım. Önemli olan şu an şu pis toz kalksın. Perdelerdeki toz kalksın, camlardaki toz kalksın. Biraz bir ferahlayalım, temiz hava alalım. Çünkü artık gerçekten havalar ısındı ve camları, perdeleri açıyoruz. Bir tık böyle artık beni boğmaya başladı. Hastalık hastalık bahane dedim. Bir sürü ütü yaptım. Birazcık yazlık çıkardım. Biraz kışlık kaldırdım. Temiz çamaşırlar vardı. Onları kaldırdım. İki posta makine yıkandı. Onlar serilecek ve dediğim gibi bütün perdeler işte yıkandı. Sadece salon hariç. Salonu da belki yarın yaparım. Çünkü bugün hepsine abanmak çok mantıklı olmayabilir. Vaktime bağlı. Yerler süpürülüp silinecek. Çünkü çok fena tozlandı yine. Karahan da sabah bebe yağını bocalamış yerlere, üstüne başına yarım paket bebe yağını dökmüş, yani mahvetmiş. Yerlerin de iyice silinmesi lazım. Sabah 2-3 defa elle sildim ama tekrar bir mopla silmem gerekiyor. Yani ben iş yaparken arka plan Karahan sürekli şöyle dağıtıyor.
Hadi oğlum topla bunları. Çabuk topla anne. Hadi çabuk. Nasıl dağıldıysa öyle toplanacak. Karan burada uyumaya çalışıyor. Ben de son şu perdeleri hızlıca takıp onu uyutacağım. Fark etmen gerekiyor oğlum. Sabretmen gerekiyor oğlum. Bir şarkım vardı annem. Karan biz inşallah bunu ütülemediğimize pişman olmayız. Değil mi anneciğim? Değil mi aşkım?
Kote.
Ha? Neden bütün işleri biz yapıyoruz? Neden? Neden? Söyle neden? Çok yoruldum. Yapma anne. Yatak odasının perdeleri mis gibi takıldı. Karan son kudurmalarında düşersin. Yıkandı, ütülendi ve serildi.